Merhaba seyahatseverler, hazır mısınız? Nevşehir'in saklı güzelliklerini keşfe çıkıyoruz. İlk durağımız Göreme Açık Hava Müzesi. Bu müze UNESCO Dünya Mirası listesinde ve dördüncü yüzyılda Hristiyan rahipler tarafından kayalara oyulmuş eski kilise ve manastırlara ev sahipliği yapıyor. Karanlık Kilise ve Yılanlı Kilise'nin muhteşem fresklerini görünce kendinizi tarihte yolculuk yapıyormuş gibi hissedeceksiniz. Sırada yerin altına Derinkuyu yeraltı şehrine iniyoruz. Sekiz katlı bu devasa şehir korunmak için inşa edilmiş ve mutfaklardan şapellere kadar her şeye sahip. İlk olarak Hititler tarafından yapılmış, sonra Roma ve Bizans dönemlerinde genişletilmiş. Dev taş kapılarla düşmanlardan korunmayı hayal edin. Son olarak Kapadokya'nın en yüksek noktası olan Uçhisar Kalesi'ne tırmanıyoruz. Bu doğal kaya kalesi Roma döneminde gözetleme yeri olarak kullanılıyormuş. Tepeden manzara nefes kesici. Erciyes Dağı ve Göreme Vadisi'nin peri bacaları gözlerinizin önünde uzanıyor. Bu üç yer Nevşehir'in zengin tarihini ve muhteşem manzaralarını deneyimlemek için mükemmel bir yol.